Gebelikler ve kilo alıp vermeler sonrasında karın dokusunda, karın cildinde gevşemeler ve sarkmalar ortaya çıkabilir. Biz bunu düzeltmek için abdominoplasti ismini verdiğimiz karın germe operasyonunu gerçekleştiriyoruz. Kabaca ikiye ayırabiliriz karın germe operasyonlarını. Total karın germe, total abdominoplasti dediğimiz tüm karın derisinin ve deri altı dokusunun gerildiği operasyonlar. Bunda göbek deliğinin de yerini değiştiriyoruz aslına bakarsanız. Bir de mini abdominoplasti ismini verdiğimiz daha çok böyle karnın alt tarafına lokalize gevşemelerde, sarkmalarda kullandığımız bir yöntem var. Bunda göbek deliğine hiç ellemiyoruz. Şimdi en fazla tekniği ayrıştıran konulardan bir tanesi aynı seansta, yani karın germe ile birlikte liposuction, cilt altı yağının alınması e, uygulanır mı, uygulanmaz mı? Ben şahsen kendi tekniğimde bu ikisini ayırmayı tercih ediyorum. Çünkü ben liposuction yapmıyorum. Ben lazer lipoliz yapıyorum ve lazer yağ dokusunu eritiyor. Aynı seansta bunları kombine etmek benim karın cildimi birazcık rahatsız edebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla ilk seans, bunu iki seans gibi düşünüp ilk seansta ben o karın e, cilt cilt altı dokusunu kalın, e, kaba bir yorgandan ince, daha kolay şekillendirilebilir, daha kolay çekilebilir, gerilebilir e, bir örtü haline getiriyorum. Bundan bir ay sonra, bir buçuk ay sonra da karın germe ameliyatımı yapıyorum. E, böylece yağ dokusuyla çok fazla işim olmuyor. Sonuçlar çok daha başarılı oluyor. Cilt altındaki e, kas dokusu daha belirgin, daha iyi görünür oluyor. E, ve beli çok daha güzel inceltebiliyoruz. E, ilk operasyon, yani lazer lipoliz seansı lokal anestezi altında yapılıyor. Zaten yani bir operasyon gibi bile değil. Hastanede kalınmıyor bile. Bundan birkaç ay sonra yapılan e, karın germe, asıl karın germe seansını e, genel anestezi altında e, gerçekleştiriyoruz ve hastanede en azından bir gün kalınmasını tercih ediyoruz. Aslına bakarsanız kalınmaya da bilir ama genel anestezi alındığı için bir gün kalınmasında fayda olduğunu düşünüyoruz. Ne zaman sosyal yaşama, günlük hayata dönülebilir? Aslına bakarsanız bu şekilde uygulandığında ertesi gün bile işe gidebilirsiniz. Araba kullanabilirsiniz. Çok ağır spor yapmanızı bir ay istemem. Yeniden kilo alıp vermelerde, yeniden gebe kalmalarda karın dokusunda yeniden bir gevşeme, bir sarkma olabilir. Ama bu tekrar karın germe ameliyatı olamayacaksınız anlamına gelmiyor. Karın germe ameliyatı tekrardan gerçekleştirilebilir.